Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Maçta başlamak istedim. Şimdi böyle maçta kırmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar, bu arada bir girmek istedim. Çünkü bir tane vurdu mu bir tane kritik vuruyor. Bu yüzden B ile girdim. İlk hesabımda zaten B beni 7-24 çıldırtıyordu. 7-24. Şimdi bir kere daha oynayalım. Kılıçlarını dönüştürmek için kırmızı düğmeyi sürükle. Arkadaşlar, bugün akşam da Süper Adventure videosu gelecek. Şimdi başlayalım. 1, 1, 2'de 2, 3'te 1'de 1, 2'de 2. Vuramıyorum. Neyse, bir tane mermi bir tane bir geri geliyorum. Arkadaşlar, burada ekstra görevler de var. Bu ekstra görevlerden kaçamıyorum. Bu ekstra görevlerden kurtulsam rahatlayacağım da. Kaçamıyorum. İki tane görev yapabilirim. Arkadaşlar, bu bir türlü oynamıyor. Bu yüzden ben hemen çıkıp maça girerim. Aa, Emz'in bufisi var yanında adamın. Emz'in bufisi. Adamın
Don't touch my scrapbook.
Arkadaşlar. Son anda tuttu var. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Bak. Arkadaşlar, maçı 2 dakikada bitirdik. Bir ikinci dakikasında bitti maç, hemen girdik. Hala. Arkadaşlar, resmen dün gece kulüpteydim ve çevrim içiydi. Ben 2000 kupa olmuştum da aslında. Ve bir hemen maça geldim.
Bizim kulüpte İmparator YTB adlı birisi var ya. O da gelmiş şuna bakın. Gelmiş adam da yapıştı. Aldım, aldım, aldım. Aldım. Gelin. Arkadaşlar ilk golü hemen bir dakika. Topsuz şunlara. Bunlarla da AFK kalsın öyle. Öyle. Şunların ultisi neden bu kadar bitiyor? Hadi Carl'ı indirin bari ya. Burada benim morum mayını. Noel Baba bu. Bana diğer takım da sinirlendi. İşte bu, kazandık arkadaşlar. Ya başlarım şuraya de. Bir istek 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 atıp duruyor. Burada da bir tane karakter gelecek, o var. İki hatta iki karakter gelecek arkadaşlar. Ve bir tanesi Ender galiba. Diğeri de galiba efsanevi. Efsanevi olan o kadar güçlü ki bilemezsiniz. Evet arkadaşlar, gaza gelse yine de kazanır. Sınırsız mermisi var. Ultisi her yeri yok ediyor. Yani birisinde o yani bir takıma o karakter gelse ben ayvayı yerim yani. Geride kalma. Şov yapmasana.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Adam şov yapacağım diye gol atmadı. Başlarım onun şovuna da. Hayır, hayır, bir tane vur şuna. Bizim gol atmana izin vermez ki. At oraya. Öldü.
Hiç kimse gol atamıyor şu an arkadaşlar. Gol atma! Gol atamazsın. Gol atamazsın. Evet. Arkadaşlar bu arada kırmızı takım da olabiliyoruz. Kırmızı takım olduğunda hep yukarı gidiyoruz. Mavi takımda da hep yukarı gidiyoruz. Sadece inmiyoruz. Böyle gelse ne gelse inmiyoruz. Çünkü süperden kırmızı takım olduğumuzda süperlerle buraya kameramızı çeviriyor. Şimdi gol atarsa çıldırırım. Golü böyle götürürler. Hayır. Limon'un gol atmasını.
Let's go! Let's go! Every day I'm
Sana gol bizim takım o kadar net ki. Bir yamuk bile atamıyor. Bizde AFK bile var. Çıldıracağım şimdi. Çıldıracağım arkadaşlar. Şimdi çıldıracağım. Dur. Dur. Beni sevindirecek bir şey ver. Arkadaşlar efsaneler zar zor attım. Oo, Noel Baba çıktı. Noel Baba çıktı. Noel Baba. Arkadaşlar Türkiye'ye Noel Baba çıktı. Nerede? Arkadaşlar şuna bakın artık. Benim sütü artık Noel Baba. Ne de güzel oldu. Noel Babası. Jingle bell, jingle bell, na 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 na. Arkadaşlar bu hangi? Arkadaşlar bu destansı kostümü.
In a world where renegade punks pee in the pool, one dude in a dino suit won't be played like a fool.
Arkadaşlar iki dakika hayır.
He is Velociraptor's Lone Ranger, serving poolside justice while laughing at danger. His badge shines brighter than the summer sun. His flip-flops echo louder like a warning drum. No cannonball too small, no puck too mean. Meet Purple Death, ultimate aquatic law machine. Fierce, he's so fierce. If you pee in the pool, he will take you to school, 'cause He's fierce, he's so fierce. Got his shades on at night, 'cause his badge shines so bright. Always ready to fight, keeping justice watertight. That's right. He's the Purple Death, the Chlorine Knight, with floaties of justice ready to fight. People call him the Purple Ranger, always ready to dive in when there's danger. Crime doesn't swim, it gets sunk by the rules. Every perk going down on a ship of fools. From the shallow end to the deep unknown, he's the hero we need. King of the splash zone. Fierce, he's so fierce. If you fear the fool, he will take you to school. 'Cause he is fierce, no tears. Got his shades on at night, 'cause his badge shines so bright.
Arkadaşlar şimdi geldim.
Always ready to fight, keeping justice watertight.
Evet, deneyecektim de neyse ya. Şimdi bundan 10 elmas istiyorum.
In a world where renegade punks pee in the pool, one dude in a dino suit will be played like a fool.
O yüzden görev yapmak.
He is Velociraptor's Lone Ranger, serving poolside justice while laughing at danger.
Geldim. Arkadaşlar şimdi başlayalım.
His badge shines brighter than the summer sun.
Ben Mekanoal'iyim.
His flip-flops echo louder like a warning drum.
Arkadaşlar ben Mekanoal'iyim.
No cannonball too small, no puck too mean.
Mekanoal. Bu da benim takipçim tamam demiş.
Meet Purple Death, owner, aquatic law machine. Fierce, he's so fierce.
Arkadaşlar şu şeyi çok gıcık ya.
If you pee in the pool, he will take you to school, 'cause he is fierce.
2000, 2000, 2100 puanıyla bir elmasa bir tane tek açabiliyorum.
He's so fierce. Got his shades on at night, 'cause his badge shines so bright. Always ready to fight, keeping justice watertight. That's right.
Çok biraz ezik değil mi?
He's the Purple Death, the Chlorine Knight, with floaties of justice ready to fight.
Arkadaşlar bir de şunlara bakın. Mermileri alıyor sonra topuklu sallıyor.
People call him the Purple Ranger, always ready to dive in when there's danger.
En iyisi ise hiper klanı galiba.
Crime doesn't swim, it gets sunk by the rules. Every perk going down on a ship of fools.
Arkadaşlar bu çok değil mi ya?
From the shallow end to the deep unknown, he's a hero we need.
Bunlar birisi mesela. Bir tane kedi şeli gibi olmak için bir tane karton giymiş.
King of the splash zone. Fierce, he's so fierce. If you fear the fool, he will take you to school. 'Cause he is fierce, no tears.
Arkadaşlar şimdi dükkanı.
Got his shades on at night, 'cause his badge shines so bright.
Burada arkadaşlar burada iki tane bu şeyde çıktı.
Always ready to fight, keeping justice.
Şimdi neyse başlayalım.
In
Çıkartmadım.
Ay ay, yanlışlıkla savaş topu girdim ya. Ama yanıma zengin hesap geldi. Benim en eski hesabım olan zengin hesap. Herhalde birisi o hesabı çalmış. Niye bu hesabı bırakmışım ya? Arkadaşlar aslında benim bir sürü hesabım var. Hiçbirisini kullanmıyorum. Herhalde onlar da çalınmış. Hoppala süperim. Yaparım. Ya bir, iki, gösterin. Hadi, hadi zengin hesap, hadi. Hadi benim çalınan hesabım. Hadi. İşte bu. Hadi ben zengin hesap. Hayır bak şöyle, hayır. Arkadaşlar bir türlü gol atamadım. Öldüremiyorduk. Zengin hesap. Hadi. Ya. Arkadaşlar zengin hesap gol attı. Arkadaşlar yakında Minecraft serisi de açmayı düşünüyorum. Bitti. Arkadaşlar maç 2 dakikalık oldu. Lan video 4 dakika olmuş. Oha arkadaşlar bu arada videoyu 20. dakikada kapatacağım. Sen kaşındın Rose, sen kaşındın arkadaşlar. 60 dakika ben de sessize almazsam.
Got his shades on at night. Oh yeah,
Arkadaşlar o kaşındı, ben ne yapayım?
Ready to fight, keeping justice watertight.
Nasıl? Nasıl?
He's the Purple Death, Samurai Knight, with floaties of justice ready to fight.
Onayla. Nasıl hala bunlar istek atabiliyor be?
People call him the Purple Ranger, always ready to dive in when there's danger.
No
Crime doesn't swim, it gets sunk by the Every purple down on a ship From the shallow
Arkadaşlar 5 kişilik bir kulübümüz var. Cisco Soğuk var, İsa var. Birisi yüzünden bu kulübü açmıştı, ben de gelmiştim. Burada ben varım, İmparator Yarımı var. Burada da benim var.
of the splash zone. Fierce, he's so fierce. If you fear the fool, he will take you to school. 'Cause he is fierce.
Arkadaşlar şimdi burada kimse yok ya.
Got his shades on at night, 'cause his badge shines so bright.
Kulüpte kimse yok.
Always ready to fight.
Dün akşam bayağı bir kasılmıştım. Ve hedefimiz 10.000K. Bu arada bana adlı oyuncu yüzünden bu kulübü açmıştım.
In a world where renegade pups, one dude in a dino suit will be played like a fool. He is Velociraptor's Lone Ranger, serving poolside justice while laughing at danger.
Şimdi burada ne var? Mega, mega, mega. Mega ne mega?
His badge shines brighter than the summer sun.
Ben ne diyorum? Kafam karıştı iyice.
His flip-flops echo loudly like a warning drum.
Arkadaşlar lan nasıl ağzı tek atabiliyorsun?
No cannonball too small, no puck too mean. Meet Purple Death, ultimate aquatic law machine.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
He's so fierce.
Yeter artık.
If you pee in the pool, he will take you to school, 'cause he's fierce.
21 mi? Hey!
He's so fierce. Got his shades on at night, 'cause his badge shines so bright.
Büyük ata. Şunu bir 30 bin sesini alabilir miyim ya?
Always ready to fight, keeping justice watertight. That's right.
Oh be.
He's the Purple Death, the Chlorine Knight, with floaties of justice ready to fight.
Oh, rahatladım.
People call him the Purple Ranger, always ready to dive in when there's danger.
Bir arkadaşlarıma bakalım. Maşallah 9 tane arkadaşım var.
Crime doesn't swim, it gets sucked by the rules.
Hiç şişirmeyenleri atmak istiyorum.
Every purple is down on a ship of fools. From the shallow end unknown, he's a hero in need.
UMP Miraç'ı atmayacağım tabii. Dur Efe. Senin yüzünden o kişiye düşman oldum lan.
King of the splash zone. Fierce, he's so fierce.
Bunlar nerede lan?
If you fear the fool, he will take you to school.
BS Mr. Blue.
'Cause he's fierce.
Okay, challenge accepted.
5 Mr. Blue'da.
Watch out, here I come.
Erkek düşmanı. Vay vay vay. Adı artık savaşçı lan senin. Artık adın savaşçı.
In a world where renegade pups pee, one dude in a dino suit will be played like a He is Velociraptor's Lone Ranger, serving poolside justice while laughing at danger.
Artık adı savaşçı olarak kalacak. Aha. Bu çık ya kaçık lan. Bu yere çok uğraştırmayacağım sizi.
His badge shines brighter than the summer sun.
Uğraştırmamak için ise elimden gelen her şeyi yaparım.
His flip-flops echo loudly like a warning drum. No cannonball too small, no puck too mean.
Ama yine de o kulübe bir daha girmem.
Meet Purple Death, ultimate aquatic law machine. Fierce, he's so fierce.
Arkadaşlar burada galiba son maç olacak. Çünkü video 18 dakikalık oldu. Birazdan 18 dakikalık olacak.
Yeah! Let's go!
Aha, video 18 dakikalık oldu. Videoyu kapatmam için 2 dakika var şu an. Arkadaşlar benim bir tane kulübüm vardı da onu bulamadım. Bu yüzden bu kulübü açtı. Bu yüzden insan bu kulübü açtı.
Evet arkadaşlar, yanımda olsaydı herkesin içinden geçer. Allah. Aha. Arkadaşlar ben bununla oynayamıyorum. Çok zor ya. Ben Noel Baba Stu'la oynasam çok daha iyi.
To the rescue!
Nerede benim Noel Baba Stu? Noel Baba Stu. Tam Noel Babalık tipi var. Tam Noel Baba. Lan bu ne? Bu nasıl bir şey? Neyse başlayalım arkadaşlar. Zaten bu son maç şu an. Çünkü birazdan 20 dakika oldu olacak. Hareket et. Vay, niye atıyor? Acaba ultisi nasıl? Ultisini şu an çok merak ediyorum. Arkadaşlar bu kostüm ya gerçek parayla satılıyor ya da elmasla satılıyordu. Birkaç dakika önce teklifi vardı. Teklifi vardı. Bayağı değil miydi? Aslında göremedim yani, animasyonunu çok merak ediyorum. Ulti nasıl bir animasyonu var ya? Arkadaşlar ultinin animasyonunu çok merak ediyorum. Vallahi çok merak ediyorum. Bakayım. Aa, ulti. Çok güzel. Arkadaşlar bu kostüm benim en sevdiğim kostümlerin arasına çok rahat girer. Arkadaşlar şimdi burada gidelim. Video 20 dakikalık oldu. 21 dakikalık olacak. Hadi cin, hadi bir vur. Oradan 148. Aa, hesaplaşmaya kaldık. Minik hesaplaşmaya kaldık. Video 21 dakikalık oldu. 1, 2, 3. Yan bakalım, yan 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 yan. Yan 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 yan. Görüyor musunuz acaba? Güzel. Arkadaşlar o zaman bu videomuzun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.